Saça zeytinyağı sürersek ne olur? Zeytinyağının birincil kimyasal elementleri oleikik asit, palmitik asit ve skualen yumuşatıcı etkiye sahiptir. Zeytinyağı saç tellerine nüfuz ederek ve nemi koruyarak saçı yumuşatabilir ve güçlendirebilir. Ayrıca kırık ve yanmış uçları onarabilir. Ancak saçlarınız ince telli veya yağlı yapıda ise zeytinyağı kullanmayın. Zeytinyağı kuru ve kalın telli saçlarda daha etkilidir. Zeytinyağı saça nasıl uygulanır? Eğer sadece saçlarınızın uçlarına uygulayacaksanız bir çorba kaşığı, tüm saçınıza uygulayacaksanız 1/4 fincan oranında zeytinyağı yeterli olacaktır. Zeytinyağı ile saçınıza birkaç dakika masaj yapın. Eğer saç deriniz kuruysa o bölgeye de masaj yapabilirsiniz. Masaj sonrası saçınıza duş bonesi takın ve 15 dakika kadar bekletin. Saçınızı şampuanla yıkamadan önce geniş dişli bir tarakla tarayın. Böylece daha sonra da rahat tarayabilir ve şekillendirebilirsiniz. Artık şampuanla yıkayabilirsiniz. Bu işlemi en fazla haftada bir kez tekrarlayın.